Anam anam.
Dur dur sana sokmadım sokmadım sana.
Bu kadar niye?
Ya acıyı şimdiden hissediyor. Kur'an-ı Kerim'e küfür eden kızın son hali.
Adam modemi söktü götürüyor.
Bismillah, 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 bismillah.
Lan.
O teaser, telsiz, tabanca öf.
Ne oldu ya?
Yerler temiz. Neden mi?
Çünkü burada hamarat bir ev adamı var.
Hayırdır birader, sıkıntı var.
Ayaklarımdan astılar dayı. Evet amına koyayım.
Of var ya, buradan tam uçmalık değil mi?
Aynen.
Rasta falan bizde tas kafa. Boşa yorup çene.
Bu arabanın yarısı nerede?
Ben müdahale edeyim önden.
Kaçın, gemiden kaçın. Kaçın. Ah. Ah.
Ee, izolasyon süreci için dışarıdaki bütün memurların içeri girmesi gerekiyor.
Tamam, ben telsizden şey.
Çünkü burada hamarat bir ev adamı var.
Kaç mil gidiyoruz?
Her yerde kapanlar var, dikkat edin.
Vallahi Kapan var. Gözünü
Yalnız kapanlar var.
Siz biraz sürün, sizinki de patlar
Lan bunun lastikleri nerede?
Amına koyayım çak, normal çakarlar ya. Ananı sikeyim ama yeter ya.
Bir gösteri yapayım mı size, sihir gösterisi? Bakın bu kapıdan giriyorum.
Daha önce öyle tipleri bizlerde yok. Zencinin hani onu da getirin.
Güzel mi?
Zencilerle aramızda S S'te taşırız onu.
Sıkıntı olabiliriz.
Ne oldu ki?
Tamam bak, bu kapıdan giriyorum bir kez daha.
Evet.
Seni mi?
Neredesin ki, göremiyorum ben seni.
Göremiyor musun? Buradayım.
Vur.
Arabanın kapısı vardı, kaputu vardı amına koyayım. Camları vardı lan arabanın.
Bence de ferah ferah havalara
Arabanın farı vardı, farı farı. Bu araba en son arabaydı amına koyayım.
<laughs> Şu an Mini Cooper'a dönmüş amına koyayım.